İşte gidiyorum. Bir şey
Daha önce motosikletten iki kere telefon düşürdükten sonra kendime adam akıllı bir navigasyon cihazı almaya karar verdim. Maalesef kullanmak nasip olmadan onu da düşürdüm. Aslında telefon ve bu tarz cihazların düşmesini engellemek için çok basit bir yöntem var. Videonun sonunda ne olduğunu göstereceğim. Navigasyon düştüğü anda aslında gördüm ama ben durup tekrar dönene kadar maalesef üzerinden bir araba geçti. Olay bitip motosiklete devam ederken İmam-ı Azam Efendimizin yaşamış olduğu bir hadiseyi hatırladım. İmam-ı Azam Efendimiz ticaretle uğraşırdı. Bir gün ders verirken biri geliyor, diyor ki efendim sizin ticari mallarınızın da bulunduğu gemi batmış. Bir süreliğine İmam-ı Azam Efendimiz gözlerini kapatıyor ve tekrar açtığında elhamdülillah diyor. Aradan belirli bir zaman geçtikten sonra o şahıs tekrar geliyor, diyor ki haber yanlışmış. Sizin mallarınızın bulunduğu gemi değilmiş batan gemi. Ve tekrar gözlerini kapatıyor birkaç saniye, gözlerini açıyor, elhamdülillah diyor. Tabi mecliste bulunanlar bu durumu anlayamıyorlar. Diyorlar ki efendim hem battı denildi elhamdülillah dediniz, o değilmiş denildi elhamdülillah dediniz. Diyor ki haber ilk geldiğinde kalbime döndüm. Dünya ile alakalı bir endişe var mı? Baktım ki yok, elhamdülillah dedim. O şahıs tekrar geldiğinde kalbime döndüm ve baktım kalbimde dünya sevgisi var mı? Baktım ki yok, elhamdülillah dedim. Tabii bizim hayatta bu meselelere bu kadar net bakabilmemiz çok kolay değil ama en azından taklit cihetinde de olsa bizden önceki büyüklerin meselelere karşı olan yaklaşımları bizim olayları nasıl görmemiz gerektiğine de bir işaret. Fakat ben böyle yapabildim mi? Hayır, kalbim kırıldı, navigasyonum kırıldığı için. Ama çok da üzülmedim.
Dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan.
Çözüm ise aslında çok basit. Bu aparatı birçok pazar yerinden bulabilirsiniz. İçerisinden çıkan bu bölümü motosikletinize sabit bir yere yapıştırıyorsunuz ve içerisinden çıkan ipi cep telefonu, kamera her neyse onun bir kenarına iliştirdiğinizde ekipman bağlı olduğu yerden düşse dahi bu ip de asılı kalıyor.